Önce Arnavutköy Federasyonu Başkanı Adem Dinçer Bey'e teşekkür ederim. Bize bu desteği sağladığı için. Zonguldak Dernekler Federasyonu Başkanımız Ziya Özcan Bey'e, MHP İlçe Teşkilat Başkanı Temel Bedir Bey'e, Ağrılar Dernek Başkanı Hayrettin Gezer'e, Amasya Dernek Başkanı Rahmi Meşe'ye teşekkür ederim. Ayrıca bütün Zonguldaklara ayaklarına sağlık diyorum. Böyle bir günde bizi yalnız bırakmadıkları ve yanımızda oldukları için teşekkür ederim. Dernek olarak çeşitli faaliyetlerimiz var. Bundan sonra bu faaliyetleri artırarak devam edeceğiz. Bu konuda Arnavutköy'de bulunan Zonguldaklı hemşehrilerimizin bütün desteklerini bekliyoruz.
Arnavutköy Zonguldaklar Derneği'nin kahvaltı programını gerçekleştirdik. Geniş kapsamlı bir kahvaltı birlik beraberlik programı oldu. Siyasi parti temsilcileri, sivil toplum örgütünün değerli dernek başkanları ve Zonguldaklı hemşehrilerimizle birlikte huzurlarınızda Zonguldaklar Dernek Başkanı Çetin Ayyıldız Başkan'a ve yönetimine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bizleri de Arnavutköy Federasyonu çatısı altında Zonguldaklıları buluşturarak güzel bir kahvaltı programı oldu. Arnavutköy Dernekler Federasyonu olaraktan Zonguldaklar Derneğimiz de bizlere katılarak bize güç birliği içinde oldu. Hem federasyonumuzun Zonguldaklara ne katabilir, Zonguldaklar Derneği Federasyonumuza neler katabilir, onun istişaresi içinde başkanımızla beraber yürütüyoruz. Bir de 20 Temmuz Pazar günü Arnavutköy Dernekler Federasyonumuzun açılışı olacak. Bu açılışa tüm Arnavutköylerimizi buraya davet edip burada Arnavutköy'ümüzün kültürünün, kültürel değerlerini ve tüm derneklerimizin kültürel değerlerini bir arada yaşatarak güzel bir etkinlik ve program yapmak istiyoruz.
Bu tarz organizasyonlarda Zonguldaklı hemşerilerin hiçbir zaman gerek dernek başkanları olsun gerekse ailesi olarak gördükleri başkanı hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Ben tekrardan Zonguldaklı hemşerilerime de bu güzel pazar gününde ailenizi ayıracağınız zaman buraya ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Tekrardan hoş geldiniz.
Bugün burada Zonguldak Derneği çatısı altında sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk ve onur duyuyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Zonguldak'ı tanıyan herkese bilir ki şehir sadece coğrafi güzelliğiyle değil, aynı zamanda insanın dayanışmasıyla, misafirperverliğiyle, sadeliğiyle ve samimiyetiyle öne çıkar. Aynı şehirde onların verdiği bağı korunmak, kültürel değerleri yaşatmak, bu bağı gelecek nesile taşımak, dernekte yaşatan bu noktada çok kıymetli bir misyon üstleniyor.
Zonguldak Dernekler Federasyonu İstanbul'da Tuzla'dan Büyükçekmece'ye kadar, Silivri'ye kadar, hatta Tekirdağ'da, Çorlu'da, Kocaeli'de, Darıca'da ve Bolu'da, Bursa'da olmak üzere Marmara bölgesindeki tüm Zonguldak'la ilgili derneklerin bağlı bulunduğu çatı kuruluş olarak çalışmalarına devam ediyor. Ben şahsım Tuzla'da oturuyorum. Tuzla'dan kalkıp bugün burada Zonguldak Derneğimizin bu organizasyonuna katılmak üzere buraya gelmiş bulunmaktayım. Gönlümüz zaten bir ve beraber ama fiziken de olmamız gerektiğinde burada oluyoruz. Zonguldaklıların gurbette birlik ve beraberlik içinde olması için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz.
Değerli kardeşlerim, bugün burada Zonguldaklı kardeşlerimizin birlik beraberliğini perçinlemek, dayanışma duygularını güçlendirmek, kültürel bağlarını canlı kılmak amacıyla burada bulunmaktayız. Biliyorsunuz ülkemizde dernekler vasıtasıyla sağlanan sosyal yardımlaşma ve dayanışma geleneği toplumumuzun önemli bir boşluğu doldurmakta ve toplumsal barışa büyük katkı sağlamaktadır. Onun için burada bizler de diyoruz ki dernekler yerel ve genel yönetimler tarafından önemsenmeli ve sahip çıkılmalıdır. Doğduğumuz şehrin kültürünü yaşarken yaşadığımız şehrin kültürünü uyum sağlama noktasında derneklerimiz çok büyük önem taşıyor. Sizler de burada Arnavutköy'deki Zonguldaklılar olaraktan Zonguldaklılar Derneği'nin çatısını hep beraber oluşturarak daha güçlü bir hale gelerek derneğimizi çok aktif bir hale getirmek sizlerin elinde olacaktır.
Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak Arnavutköy derneklerle birlikte hakikaten çok iyi bir geçim içerisinde geçinmeye çalışıyoruz ve birlikte de çok kıymetli hizmetler yapmaya devam ediyoruz. Tabii bunu yaparken de biz de Milliyetçi Hareket Partisi olarak ülke gündemiyle alakalı gittiğimiz bu tür yerlerde gündemle alakalı bir iki kelam etmek istiyoruz. Çok kıymetli Zonguldaklı hemşerilerimizle, çok kıymetli derneklerimizle, dernek başkanlarımızla, bakın bugün böyle güzel bir günde federasyon başkanımız, dernekler başkanımız, Çetin başkanımız güzel böyle bir günde bizleri bir araya getirip bu birlikteliği sağlayıp buna güç vererek biz de bu gücü Ankara'ya aktararak Ankara'da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gücünü ortaya koyarak bizi bu coğrafyada bağımsız hür yaşayabilmemiz için mücadele edecekler diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.